Merhaba arkadaşlar. Söylediğimiz gibi E Y T'nin Maltepe Meydanı'nda yaptığı büyük miting ses getiriyor. İktidardan da ses geliyor arkadaşlar. Daha önce söylemiştik. E Y T mağduriyeti giderilecekse olası bir seçim öncesi giderilecek demiştik. E Y T konusunda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin yeni bir açıklama yaptı. Bu güzel bir açıklama, açıklama arkadaşlar. Temmuz ayında düzenlemeler yapılacağını, emekli maaşlarını ve kamu çalışanlarının özlük haklarını düzenleyen çalışmaları tamamlamak üzere olduklarını belirtti. Ayrıca E Y T'lilerle ilgili konuşan Bakan Bilgin, E Y T sorunu ile ilgili konular da gündemimizde. Çalışmalarımız devam ediyor. Türkiye'nin çalışanlarının her problemi ve her sosyal sorunu bizim çözmemiz gereken sorundur. Bunların çözümü bizim görevimizdir dedi arkadaşlar. Tabii ki darısı Sayın Erdoğan'ın başına. Sayın Erdoğan da aslında bugün yarın çıkıp dese ki evet ben E Y T mağdurlarının bu mitingini gördüm, hak veriyorum, geçmişteki söylediklerimi unutalım, artık bu insanların haklarını iade etmek için çalışmalar başladı demesi gerekiyor diye düşünüyoruz arkadaşlar. Sayın Vedat Bilgin üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili de açıklamalar yapıyor. Çalışmalarını bitiriyoruz diyor. Bu ay sonunda çalışmamızı sizlerle paylaşacağız diyor. üç bin altı yüz ek gösterge çalışmalarını bitirdik. Son değerlendirmeleri yapıyoruz. Bu ayın sonunda bütün detaylarıyla kamuoyuyla paylaşacağız. Emeklilerin durumu, kamu çalışanlarının ücret durumu gibi konularda da çalışmalarımız var diyor. E Y T meselesi bizim için önemli. Biliyorsunuz canlı yayında büyük mitingi sizlerle paylaşmıştık. Gerçekten çok ses getirdi. Özellikle muhalefet partisi milletvekillerinin ve genel başkanlarının katılımıyla birçok ulusal kanalda E Y T meselesi haber oldu. Bunu iktidar da gördü arkadaşlar. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in bu açıklamaları bizce olumlu, pozitif. Umarız devamı gelir. Umarız söylediğimiz gibi Sayın Erdoğan da bunun hakkında güzel bir açıklama yapar arkadaşlar. Beklentilerimiz yüksek. Peki sizin beklentileriniz neler? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.